Sunumunu hazırlıklar karşılığında.
Gerçekten Sultan Gazi'mizde bir düşümüzün, bir hayalimizin gerçekleşmesinin imzasını atıyoruz. Emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Başta belediye başkanımız olmak üzere. Değerli hemşehrilerim, aslında şunu söylemek istiyorum size. Okullar Hayat Olsun Projesi, okulları sizlerin emrine veren bir projedir. Bu proje vaktiyle sizlerin arzu ettiği pek çok etkinlik içinde bir zemin oluşturacak. Biz böylece mahallemizin tam merkezine eğitimi, bilgiyi, kültürü, ilmi, irfanı yerleştirmiş olacağız. Biz bu projeyle şimdiye kadar var olan bir önyargıyı, belki devletin sizinle olan arasındaki mesafeyi ortadan kaldıracak olan bir uygulama yapıyoruz. Biliyorsunuz, okullar aslında şimdiye kadar devletin malı kabul ediliyordu. Eğitimden hemen sonra kapanır, hafta sonları kapanır, yaz tatillerinde kapanır. Bozulma, kırılma, efendim boyasında, badanasında bilmem bir şey olur mu? Olumsuzluk olur mu endişesiyle genellikle o mekanları devletin mekanı olarak korur ve milletin hizmetine çok fazla sunmazdı. Sadece bir tek fonksiyon icra ederdi.
Halbuki biz biliyoruz, bu fiziki mekanlar ne kadar çok farklı misyon için, ne kadar çok farklı fonksiyon için kullanılırsa o kadar değerli, o kadar etkili olur, o kadar maliyeti düşer. Bu açıdan bakıldığında biz şimdi artık bu okulları sizin, yani milletin okulları olarak tanımladık. Bakın, Okullar Hayat Olsun projesinin anlamı ne? Kısaca izah edeyim. Pek çoğunuz Anadolu'nun değişik yerlerinden geldiniz. Siz biliyorsunuz, aslında tam da Anadolu'daki yaşamımızdan aktardığımız bir kavramla ifade ettik bu projeyi. Bilirsiniz, eskiden büyük, geniş ailelerimiz vardı. O ailelerin evlenmiş olan her bir ferdi için genellikle odalardan oluşan ve bir avlu etrafında oluşmuş yaşam alanlarımız vardı. Büyük ve geniş bir kapıdan girdikten sonra avluya ulaşır, avludan sonra da o avlunun etrafında küçük odalardan oluşan ambarların, yatak odalarının olduğu ve her bir ailenin kendisi için kullandığı mahrem yerleri vardı. Herkes kapısını açtığında o avluya çıkardı. İşte biz o avluya hayat ismi veriyorduk. Bugün düşün istiyoruz ki sizin her biriniz kendi evlerinizden bunaldığınız, sıkıldığınızda, bir eşinizi, dostunuzu, komşunuzu görmek istediğinizde, eğitime, kültüre dair bir ihtiyaç hissettiğinizde kapınızı açar açmaz okulu görün istiyoruz.
Durak Sultangazi. Teşekkürler Sultangazi. Bismillah diyerek kurdelemizi kestik Sayın Bakanım, Sayın Valim.
Toprağın içine girin abi. Buraya doğru. Müsaade. Bu aslında zevkli bir işmiş aslında. Toprağa dokunma. Biraz daha ver. He? He? Ana senin adın ne? Ha. Burada acaba şeyde var mı? Şu zeka oyunu.
Şu anda Türkiye'de 7 bölgede 35 okulda daha projemizi sürdürmeyi planlıyoruz. Proje kapsamında Okullar Hayat Olsun'la ilgili çocuklarımızın oyun alanı oluşturulması, konferans salonlarının modernize edilmesi, bilgisayar sınıflarının modernize edilmesi ve bunun yanı sıra okullarda çocukların eğlenirken öğrenebilecekleri alanların oluşturması için gayret içerisinde olacağız.